Köyümüz Kömürköy'ü. O zaman dede var iki seksen boyunda Şaban Ağa, kavunu var, keçisi var işte. Çiftçilik, reçberlik yani. O zaman elektrik bile yoktu köylerimizde falan. O zaman babam muhtardı. Yani köye iki jandarma geldi. O zaman postacılar yoktu. Postanede olan evrakları falan muhtarlara getirip jandarmalar teslim ediyordu falan. Onlar gelip gittikten sonra bir de baktım ki bizim misafirde bir gazete var. Ben gazeteyi nerede göreyim, nerede okuyayım yani. Hemen bir açtım baktım. Beyoğlu, Taksim, İstanbul. Ben gideyim İstanbul'a dedim. Ama ne İstanbul, nere, nedir hiç, hiç bilgim yoktu falan.
Hiçbir bilginiz yok.
Para Şaban Ağa'da. O zaman evin büyüğü kimse para ondaydı. Bir gün dede dedim bana para ver ben İstanbul'a gideyim. Ne? Eşek oğlu eşek, İstanbul'a gidip sürüneceksin ulan. Ben adam ararım ki dananın kuzunun peşine geçsin. Çobanlık yapayım. Para. Ama sanki İstanbul'a gelmişim görmüşüm. Ne yapayım, ne edeyim, para nereden bulayım falan. O zaman da iki atımız vardı kasabadan. Birine buğday yükledi babam, birine de bulgur mu istemişlerdi. Neydi yani kasabadan? Ben de yanında götürdüm. Gittik kasabaya. İşte babam buğdaları tenekeni ölçüp veriyor bilmem ne falan. Böyle karşı komşu baktım. Ahmet, ben İstanbul'a gittim, şu kadar mal aldım. İstanbul dedi ki ben kulaklarımı böyle. Sesini duydum. Hemen kulaklarımı böyle verdim. Yani şu kadar mal aldım geldim. Galatasaray'da Said Paşa geçidine gittim. Bira içtim, bir eğlendim, bir eğlendim. Allah Allah, süt, ayran, yoğurt, bira neymiş de bu? Bu da beni etkiledi mi böyle daha çok?
Merak.
<laughs> Evet. Falan. O zaman şey, köyde muhtarlara harita da böyle verirler. Bir bakın Marmara Boğazı. He dedim şu kadar ben yüze yüze karşıya geçerim deniz. Bizde Fırat Nehri var, biz yüzüp geçiyoruz buna. Şu kadar yüze yüze karşıya. Ben ne diyeyim, ne yapayım dedim, para bulayım. Bizde işte tekelin tuzlası var, tuz çok. İki ay gittim, amelelik yaptım, sırtımdan tuz taşıdım. O sıcaklarda kışı yalın ayak. kırk sekiz lira para biriktirdim. Falan bir gün sabahtan kalktım Şaban abi tarlaya, babam bilmem nereye, evde annem yok.
Onlara da mecbur oldum yalan konuşmaya. <laughs> Tuzla müdürünün de babam dedem böyle ahbaplar yani. Anne dedim, Tuzla müdürü bana dedi ki şey postanede bir evrak var. Bayram git al da gel. Hayır gidersin, gidemezsin. Annem bağırıyor, babaannem bağırıyor. Hı? İşte böyle üstünde ne varsa yani. Böyle nerede kravat mıravat nerede o zaman ne var? Yani, yani anne dedim söz namus şereftir. Ben müdüre söz verdim. Üç saatte o zaman patak üç buçuk saatte gidiyor. Üç saatte geleceğim. Gidip alıp geliyor. Yok yok dedilerse çıktım. Ha babam kasabaya geldik. Erzincan, Erzurum'dan tren geldi. O zaman o kömürlü trenler. Şak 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 şak.
Hmm. Kara tren.
Ne karadılar. Geldi otuz iki lirasını verdim. Bindim trene. Ha baba. İki gece üç gün üzerine Haydarpaşa'ya indim ki ne?
İki gece üç gündüz sürdü.
O zaman öyleydi. Haydarpaşa'ya indim ki ne ineyim? Koskocaman deniz. Ben boğulurum dedim. Neyin geçi ben bilmiyorum.
Fırat'a hiç benzemiyor.
Nerede tabii koskocaman deniz. Ben dedim boğulurum ya. O Haydarpaşa şeyinde o yana gittim, bu yana geldim. Ya boğulurum ben dedim. Ben geri gideyim dedim. Elimi cebime baktım ki on altı lira para var.
Oo.
Falan. Öyle bir baktım ki suyun üzerinde bir şey var. Vapur, ne bileyim ben. Trenin herkes biniyor.
Hmm.
Ulan dedim bu kadar adam boğulursa ben de boğulurum ne? yirmi beş kuruş verdim. Ben de bindim. Öyle. Ama nereye gidiyor? Ne oldu bilmiyorum.
Hiç bilmiyorsun. Hiç de, de tanıdık yok yani.
Nereye? Hiç bilmiyorum. Arkadaşım biz böyle şimdi ah, Karaköy'e geçmişiz. Çıktım. Şimdi soruyorum. İşte söyle. Sait Paşa geçidine Galatasaray'a nereden gidilir? Şuradan gidilir, buradan gidilir, şey gösterdiler. O zaman zaman da taksiler, Taksim Galatasaray çalışıyorlardı yani şey, Karaköy tarafa. Hele bir ileri gittim, bir de baktım taksi şoförü, Taksim Galatasaray, Taksim Galatasaray var. Gittim dedim ki Galatasaray'da Sait Paşa geçidi varmış. O zaman Sait Paşa geçidi. Bu çiçek pasajı olmanın şeyi mütereke yıllarında sarışın sarışın bebek gibi Rus kızları kapıyı hep böyle çiçek, gel git çiçek pasajı buradan oldu.
Ha, oradan olmuş.
Heh, oldu falan. Yani atla dediler el kuşunu kapının önünde beni indirdi. Oradan
Ama önceden yine burası aynı şekilde Hı.
hayır, hayır. Burada o zaman iki tane birhane var. Bir burası vardı, Sevinç Birhanesi yine.
Ermeni Hacı Usta, yan tarafta Dikran Usta.
Ha, ikisi de Ermeni.
E, İkisi Ermeni. Burası büfeydi, şurası bakkaldı, şurası gazeteci. Yani hep böyle şeylerdi.
Hmm.
Böyle şey yoktu falan. İşte böyle geldim, bir de baktım iki tane beyaz ceketli garson. O zaman Rum garsonlar hep beyaz ceket giyerlerdi falan.
Hmm.
Temizlik yapıyorlar böyle, masalar var falan. Girdim içeriye, selamünaleyküm dedim.
on altı yaşındasın.
on sekiz yaşında.
on sekiz yaş.
Buranın sahibi kim dedim. Köşede oturuyor şişman çevresi. Gösterdiler. Selamünaleyküm dedim. Ben Erzincan'dan geliyorum. Şaban Ağa'nın torunuyum, Sıddık'ın da oğluyum. Ben sen babamı dedim. <laughs> Tanır gibi. Böyle dedim. Ne dedim lan? Öyle ağzı ki. Çalışmaya geldim. Çalışmaya geldim ama ben bu işten ne anlarım?
Hmm.
Amelelik olsun, kazma, kürek, bunlara tarlada, bahçede, her, onlarda çalışırım.
Tarla, bağ, bahçe işi.
Böyle. Sizde iş yok mu lan dedi. Var dedim, ben çalışmaya geldim. Çalışmaya mı geldim? Yukarıya bak. Muharrem Usta al dedi, sok bunu bulaşığa. Ne bulaşığı dedim ya dedim. Biz yemek yer gideriz, annem gel bulaşığı yıkar dedi. Ne bulaşığı yıkayacağım? Çıktık yukarı. O zaman yirmi otuz tane tabağım, o zaman ne? Cips, patates, kuru yemiş.
Hmm.
Sade bira. Başka bir şey yok. Ne şimdiki gibi. Şu mezeler, şunlar, bunlar. Yok. Çıktık yukarıya. Bir önlük verdi. Şey, şeyin üstünde bir, böyle bir tencere su kaynıyor. Hacı Sakir sabunu şöyle köpürttük. İşte şöyle yıka, böyle yıka. yirmi otuz tane tabağımız ancak yıkadık. Saat iki buçuk, üç oldu. Ha, bir de bu karavana yemek de çıktı. Hiç düşünmüyorum. Karavan yemek de yedim. Karnımız da doyurdu böyle. Çalışmaya başladık. Ama ulan gidiyorsun, nerede yatacaksın? Nerede kalkacaksın? Hiç aklıma gelmiyor. Yani cahillik, gençlik var ya. Böyle. O zaman on iki on kala tık diye pasaj kapanacak. Sait Paşa yukarıda rahatsız oluyor. Ha, gece kapısı gelir.
Hmm. Gece on ikide kapanıyor.
on iki on kala kimse kalmayacak. Hemen kapılar kapanacak. Ha? Kaçık isterse buradan bağır. Haydi mutfağa kapan gel. Geldim tam buraya. Usta dedim be. Benim hiç yatacak yerim yok. Ha bu dükkanın köşesinde yatayım he. Allah razı olsun. O gece gitseydim belki yere giderdim. Oğlum. Peki dedim. İnanmazsın yani. Dört tane sandalyeyi yan yana koydum. Yedi ay kuru sandalye üzerinde yattım. Böyle. Bir hafta bulaşık yıkadım yukarıda. O zaman bira makinesinin yeri bu çabuğu böyle yuvarlak falan.
Hmm.
Hep o kocamanlar yüksek sandalyeler gelirlerdi böyle bira içecekler <clears throat> falan.
Yine bir hafta ben bulaşık yıkadım böyle. Geldim, buyurun, gel aşağı. Öyle astı ki. Geldim, buyurun usta dedi. Sen okur yazan var. İlkokul mezunuyum efendim dedi. Ha.
O zaman ilkokul mezunu önemli bir şey.
O, ha, ilkokul. Evet. İlkokul mezunuyum efendim dedi. Arkadaşım, sen dedi, büfede çalışacaksın. Oraya halkın içine indim. Bira çekiyorum, hesap alıyorum. Böyle yani. Sabah dokuzda kalkardım, kapının önünde otururlar ki bira içsinler, kapıyı açayım.
Hmm.
Böyle çalışmaya başladım. Yani böyle ilk
Hı. Şimdi evlendiniz.
ya, evlendim.
Hanım kaç tane? Bir tane değil mi?
Yok, bir hanım var.
Hı, iyi. Yani çevreye uymadınız.
Bir, bir oğlum. Hayır, hayır. Şimdi
Hı. Memleketten mi evlendiniz, buradan mı?
memleketten teyzemin kızını.
Teyzenizin kızını.
Evet, o zaman e, niye memnun olmayayım ki?
Memnun musunuz bu durum?
O zaman öyle.
Şimdi e, bir arkadaşım daha vardı. Geçen gün geldik. Ee, onun babası da eskiden Beyoğlu'na gelmiş.
Hmm.
Öyle mankenlik falan yapmış.
Tamam.
O da gitmiş teyzesinin kızını alıp gelmiş.
O zaman öyleydi.
Hı hı.
O zaman çünkü büyüklerin, oğlum şimdi artık buraya bıraktım.
Oğlunuz ne iş yapıyor? Hı, buraya.
Şimdi buranın şeyi, oğlum ben sabahları geliyorum şimdi.
Hı hı. Bakıyorsun.
Alışveriş yapıyorum, bir de vakit. Ben evde oturup televizyon böyle seyrediyorum.
Ama çok güzel. Sizinle tanıştığımızda çok memnun oldum.
Heh.
Biz İzmir'den geldik.
Oo.
Ee, eşim de e, başka birisi daha gelecekti. Orada metroyu bekliyor. Biraz önce arayan oydu.
Ne, çok iyi.
Ee, biz de bu akşam döneceğiz.
Hayırlı.
Ama Mayıs'ın sonunda tekrar geleceğim. Ben sizinle muhabbeti çok sevdim. İsmim Melahat bu arada.
Merat, benim ismim de Bayram. Bayramda doğmuşum.
Ha, memnun oldum diyeyim. Biz de toplumda en son tanışılır.
Öyle. <laughs> Öyle.
Hemşireyim ben de kısa film falan yapıyorum böyle.
Çok güzel, çok iyi.
Ee, sizinle sohbet etmek çok keyifliydi ama çok sevindim.
Sağ olun işte yani diyeceğim ki böyle çalışmaya başladım burada falan.
Hmm.
Bira çekiyorum, burada. Bir gün sabahtan erken kalktım, temizlik yapıyorum. Bir de baktım masanın on lira düşmüş. Çift, müşterinin parası düşmüş gitmiş buradası. Hacı Usta bir buçuklarda ikilerde gelir. Sabah açardım burası dolar bira çekmekte. Böyle ve o zaman o tahta yüzlük fıçılar o.
Hmm. Gelenler Türk müydü, Ermeni miydi?
Türk Türk.
Türk müydü?
Ermeni de vardı, Yahudisi de vardı, Rum da vardı.
Hepsi bir aradaydı.
Hepsi de yani geliyorlar. Hepsi. Yani böyle çalışmaya başladık böyle. Aldım on lira düşmüş, böyle kasa vardı. <laughs> Üstüne koydum saat. Bir buçuk, ikide geldi açık. Buyurun. O para ne? Usta dedim, temizlik yaptım, yazık dedim. Müşterinin parası burada düşmüş gitmiş falan. Aldı soktu cebine. E, patronum mu? Bana ne, benim param değil ki. Falan. Ha, bu müşteri bir de baktım yirmi lira düşmüş.
Denemek için yapıyor.
Ben ne bileyim ki beni deneyecek şey bilmiyorum. yirmi lira düşmüş. Nasıl üzülüyorum? Yazık müşteri parası burada dökülüp dökülüp. Yine koydum.
Yine aldı bayram bana. Usta dedim, yazık değil mi müşterilerin parası burada dökülüp çıkıyor. Bayram oğlum ben onlara veriyorum. Onlar gelip alıyorlar benden. Falan. E bana ne, ben patrona teslim ettim falan. Böyle çalışmaya. Buraya da dedim, iki satır mektup yazdım biliyor musun? Ben İstanbul'dayım merak etme ama neresinde? Adres verirsem Şaban Ağa gelir beni götürür.
Hı.
Korkumda ne adresi? İki yıl. on sekiz yirmi yaşına geldim.
yirmi yaşında görüştünüz.
yirmi yaşına geldim. Ay burada artık biz Beyoğlu'nda elbiseler, kravatlar, fıtır şapkalar yaptırdık. Yok sen bu barın önüne indim. Burada her gün o zamanların hesabını yap. Sen yirmi beş kuruş bahşiş versin, öbürüsü elli kuruşu, günde beş altı lira da bahşişim oluyordu.
Hı.
otuz beş lira da ayda bana maaş veriyordu. Ha.
Oldu, ben tanıştığımıza memnun oldum. Ben müsaade isteyeyim.
Estağfurullah. Buyurun.
Kusura bakmayın şimdi e, eşim arıyor.
Siz şey etmeyin. Evet, o zaman şey yapmıyoruz.
Sizin bir de şurada resminizi çekeyim ben. Vallahi çok ben çok e, Bayram Bey, soy isminiz neydi?
Aydın Doğan.
Aydın Doğan.
Evet.
Hmm.
Yani sizin gibi çokları gelir hep buranın tarihçesini ki
Çok keyifliydi. Keşke bilseydim. E, Peki böyle belgesel yapan vardır burada.
çok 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 belgesel filmi de çektiler, yaptılar çok.
Hı hı, çok yapanlar.
Çok. Güzel oldu bu.
Oldu. Çok memnun oldum.
Böyle eşinize de çok selam söyle.
Çok teşekkür ederim.
Gelse bir çay kahve söyleriz.
Varsın. Ee, şimdi başka zaman ama Mayıs'ın sonunda geleceğim. Mutlaka tekrar geleceğim.
İnşallah.
Oldu. Oldu. Görüşmek üzere. İyi günler. Kolay gelsin.